Evet, Medeniyet Hanımefendinin de de 00003 yaş gününü kutluyoruz. Hadi, hadi beraber gel. İyi. Evet, hadi bakayım. İyi eğlendiniz, hadi gel. Hadi üfle. Gel. Aferin kızım. Ama olmadı, olmadı. Bir daha üfle. Sen <Gülüşmeler> daha kaldı, üfle. Hadi, üfle bizim bir tane kaldı, çabuk çabuk. Yaklaş, yaklaş. Yaklaş annesi, yaklaş. Hadi eriyin çabuk. Alkış yap, alkış. Alkış yap. Pasta istiyor mu? Annesi kes ver bize pastayı. Oo, oh, bunu ne bildi? Olsun onlar, onlar gitti tam elin yanına sıçacak onlar. Ne yapacak, ne yapacak? Sıçacak, sıçacak. Hadi pasta gitsene mi? Tamam, hadi yalan, gel. Singer Bob kara pantolonu mu izliyorsun? Çocuk! mu? başka Tamam, bitti. Tamam, yeter. Bak bugün ablanın doğum günü kızım. Bak, bak, bak bizim kızımıza ponçok ponçok gözleri varmış. Ponçok ponçok. Kazını çıkarmış annesi. Annesi. Elini emme lan! Elini emme! Aa, yok yok böyle şey. Çadırla senin aynısı olmuş. Değişen bir şey yok. Aa. Da, tamam daha yeter daha. Ne, ne dikkat ediyorsun şey mumları? İyi, bu fazla buldun ya. Bizimki mum aşkı tuttu ona. Ufa, ufa. Gel hadi tamam hadi bakayım, gel. Hadi. <laughs> hadi üfle. Yaklaş, yaklaş üfle. Hadi eriyor. <laughs> hadi bir gün hadi oldu, üfle. bir gün. Hadi sallanma. Vantilatör söndürdü onu sen. Hadi kızım öyle <bekle> bakayım Vantilatör <laughs> dönüyor bak dönüyor çabuk. Yaklaş yaklaş abla yaklaş anne. Hadi yaklaş. Yap, yap. Hadi beraber bir iki üç. <gülüyor> <gülüyor> Daha ifle şuna da. Hadi üfle bakayım. Beraber, gel yaklaş. Aferin. Hadi, <laughs> hadi. Bir daha mı yapacağız? Ben de, ben de Yok artık yani. Sabaha kadar söndürürük tamam mı? Hadi hadi öbüne bakayım. <laughs> Aferin kızım ha. Annen mi söndürüyor? Sen mi söndürüyorsun? Ventilatör mü söndürüyor bilmiyorum artık. <laughs> <laughs> Ama mum söndü. Tamam. Ben söndürüyorum. Çöp çöp Hadi bir yok. Pogay. <gülüyor> Bal, <gülüyor> kıvırcık güzel kız benim kızım. Hey. <laughs> <laughs> Gel bir öpeyim seni gel. Mama ne mama ne mama. <laughs> mama. In, mama ın. ne. çakmak mı? Tamam bir daha yakalım ya. ayı Ay. oldu ayı oldu. Gel. Nici? <gülüyor> <gülüyor> Hadi. Annen yok. Vantilatörün önüne de ben geçiyorum. O. Tek söndürücü sen kaldın. Hadi söndür. Al çakmağı da al. Al.

Gördün mü günün şimdi?